Kars'ta iğne deliğini bile kapatan yetiştiricilere örnek olsun. Değil mi? Bak çatı buz.
Yer buz, her yer buz.
Aynen. <laughs> Yer buz, her yer buz. Kamerayı yeni mi taktın? Var mıydı?
Buraya yeni taktım.
Hı.
Değiştirdim zaten.
Tabii bu sistem sadece Angus'a özel değil. İnsanlar videoyu gördüklerinde ya hocam Angus bu. O yüzden böyle rahat. Doğasında var bunun falan değil. Mertcan'ın kendi F bir Şarole melezi bu. Kendi düvesi. İkinciyi doğuracak değil mi Mertcan bu? İkinciye gebe şu an, evet. İkinciye gebe. kırk beş gün önce tohumlandı.
Montofon var o. Nereden baksan altı yedi doğuracak.
Şu mantofon mesela on yaşında hayvan. O da gene. Yani on yaşında bir hayvan, baksanız artık yaşlı statüsünde. Ama hiç umurunda değil. Buzağlar. <laughs> Kaç günlük bu buzağı Mertcan?
Abi o dört beş günlük beş.
beş günlük buzağı mesela dışarıda. Şu an saat kaç?
Saat dört. Oradaki saat yanlış ayarlı da.
Burada mesela eksi bir diyelim. sıfır nokta dokuz.
on altı on altı.
Saat dördü de çeyrek geçiyor. Güneş batıyor. Şu an eksi bir. Son derece soğuk bir hava. Dış mekanda böyle. Ama hayvanlar gayet mutlu.
Divanlar divanlar.
Burunlarından buhar çıkıyor. Ne oldu kızım, sen bir ilgilisin? Hı.
O bizim yeni sürü liderimiz var.
Aa.
Vallahi.
<laughs> Bunun aslı paşası da benim diyor. Dur. Tamam. Tipe bak.
<laughs> Siz hiçbir şey yapamıyoruz.
Nasıl?
<laughs>
<laughs>
Uzay uzay çıkarmaya gelince bırakmıyor.
Aa.
Vallahi hepsini bırakmıyor hiçbirini.
Koruyor yani, koruyucu. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Durum böyle yani. Şu an hava buz, biz böyle zar zor duruyoruz dışarıda. Ama hayvanların hiç umurunda değil. Buzağlar da dahil yani. Şu an buzağının keyfi gayet de yerinde.